Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 79 Part 2 bugün çıkıyor. O zaman başlayalım. Bekleyeceğiz. 4 dakika sonra geliyor Skibidi Tuvalet. Burada ilk videom arkadaşlar. Bir dakika, başka kanallar bulduk. Arkadaşlar ben bir şeyler arıyorum da. Ha. Neyse. Anlayamadım. Yes. Evet, geliyor yeni bir fotoğraf. Ama bunu zaten görmemiş miydik? Bir de hiçbir şey koymuyormuş, trollmüş. Ne sinir olurum var ya. Bir saattir bekliyoruz çünkü DaFuq Boom'u. Hadi bakalım. Bekleyeceğiz. Yorumumuzu da atalım. Yeah. Bir dakika. Ay. Ah. Yeah. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam. İnşallah her şey kayıta alınıyordur. Evet, bir dakika. Bir kere hata yaşadım çünkü. Evet arkadaşlar, bekleyeceğiz böyle. Arkadaşlar ben bunları ayarlayamıyorum bakın. Sol tık yapıyorum da bir şey olmuyor yani. Neyse. 60 saniye sonra Skibidi Tuvalet başlıyor. Kameramın... Aa! Oha! Baksana spoiler'a. Kameramın içinde bir şey var. He, yansımaymış. DaFuq Boom bekliyor. Aa, Ü yazdı sadece yanlışlıkla. Sadece, sadece, sadece yanlışlıkla. Ne kadar değişik bir laf oldu. 6 yorumu var. Yeah. 80 yoruma çıktı. Şimdi arkadaşlar sayfayı bir F5'leyeceğiz. F5 yaptık ve aynı fotoğraf.
Bir tane Türk var. O mu başlıyor demiş. Biz arkadaşlar şuraya kapatalım çünkü donmaya sebep oluyor. Şimdi başlayacağız. Final yazmış. No. Final. Bitiyor mu? Burada arkadaşlar bir dakika. Window. Milattan kalmış bir tane saat var. Milattan kalmış arkadaşlar bu. Milattan kaldı. Neyse, saatimizi de şuraya şöyle yerleştirdik. Saate de buradan bakarız. Buradan da bakılıyor. Başladı. Tamam. Arkadaşlar ilk gösterim başlıyor. Umarım benim sesim daha iyi geliyordur. Evet arkadaşlar, başlıyor. Yeah! Başlıyor. Yeah! Evet, DaFuq Boom. Tekrar yeni bir zaman sonra, uzun bir zaman sonra DaFuq Boom video atıyor ve mutlu oluyor. Tüm Türkiye, tüm dünya mutlu oluyor. Neyse. Evet, başlıyor. Dom, bam, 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 bam. İnşallah kayıt gidiyordur. Evet, 5 dakika. Bir kere sıkıntı yaşadık çünkü ve 4K. Kaliteli bir video geliyor diye umuyorum çünkü 4K arkadaşlar. Şuradan alt yazılar. Avustralya yaptı, boş ver. Kapatalım arkadaşlar. Şurada da saatimiz var. Ve başlıyoruz.
Ve başlıyor. Bilim kurgu ilk gösterimi başlıyor. Evet. Bu gösterimin adı bir bilim kurgu ilk gösterimi. Hadi başla. Başlıyor. Az kaldı arkadaşlar. Başlıyor. Tık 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 tık. Başlıyor. Let's go. Bebeğim 10, 9, 8, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlıyor. Tüm telifleri yedik arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun. Evet. Başladı. Skibidi tuvalet. 3 dakikalık bir. En son burada kaldıydık. Hop yapıyorduk. En son devamını izlemedim arkadaşlar çünkü gelmedi yeni bölümü. Ve yeni bölüm şu anda izliyoruz. Işıklar geldi. Aa! Ve yeni bölüm. Işıklar bizi yiyor. Audio error. Error yiyor. Arkadaşlar ne oluyor? Ay. Kendisi mi dondurma efektini yapıyor acaba? Arkadaşlar ne oluyor? Kafayı yedi. Hayır. Arkadaşlar. Gidiyor. Herkes ölüyor. Kaybettik diyor sordu.
It was always my fault.
Konuşuyor. Aga be. Kendisini Patlattı. Kamera Woman öldü. Niye intihar etti? Günah. İlk göstereyim. Evet. Savaş.
Keep freezing. I'll get this thing off.
Oo, Daşız sinirlendi. <laughs> Yapıyor.
Look at me,
Evet, ne oluyor? Oy. Öldürüyor herkesi. Hayır. Tekrardan yapışıyor. Oy, pis çaktı ya.
Come on, kill us.
Kaybedeceğiz.
None of you will avoid the wrath of our
Oo, yüzü.
He will stop at nothing.
Benim kaslı adamım da ölmüş neredeyse.
Not even
O benim en sevdiğim tuvaletti.
We will get back what's ours.
Hayır.
We shall see.
Ostant dozont. Hayır. Yapma. Bunu yapamazsın. Michael Jackson adam. <laughs> Hayır. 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 İntihar etti. Arkadaşlar. Oo.
Last I will kill you all.
Kaslı. Hayır. Arkadaşlar. Ne kadar saçma bir bölüm. Oh, o kurtuldu. Hayır. Gitme lan peşinden onun. Bak bozuşuruz seninle ha. Öleceğiz arkadaşlar. G-Man nerede? Speakerman nerede? Kendi başına kalmış. Aa. Oha! Titan TV Man içinden geçti buranın. Kameraman base'inin içinden geçti. Hayır. Slenderman'e niye sıktı? Hayır arkadaşlar. O paraziti çıkarmaları lazım. Acilen her yeri patlatıyorlar. Kim? Evet, kameramana. Oo, o gelmiş. Koşun koşun. Bilgi adam, bilgi adam kameraman. Hadi koşun. Kameraman bilgi adamı. Koşun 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 kaç. Çok değişik bir bölüm arkadaşlar. Lafımın bence doğru. Bu kadar uğraşması bence iyi olmuş. Oha! İçinden geçtiler. Kameraman base'i yok. Ne oldu kameraman base'ine? Hayır.
Işınlan, ışınlan. Işınlan. Oo, canavar man. Ya arkadaşlar, astrolar bizi yeniyorlar. Bölüm bitti herhalde. O bitmemiş. Kalbine kılıç sokmuşlar. Ah be. Çok üzücü bir bölüm. Kaybediyorlar. Hayır. Ne var orada? TV Man git artık. Nesin sen? Bela. Çıkarın şunu parazitini. Burada bitmemeli. Burada bitmemeli bak. Bak burada bitmemeli Dafuk. Burada bitmemeli. Ya ne alaka ya? G-Man nerede? Speakerman nerede? Bu kadar bölüm biz bunu mu bekledik Dafuk? Umarım daha bitmemiştir. Umarım bak. Chat'i okuyorum arkadaşlar. Nah yazmış biri, tövbe estağfurullah. Ya. Of. Bir F5 açacağım. Arkadaşlar, maalesef ki bir videonun sonuna geldik. Çok saçma bir finalle bitti. 2 ay bunu mu beklettin Dafuk bizi? Arkadaşlar valla saçma bir bölümdü. Arkadaşlar kusura bakmayın. O kadar izlemeyi denedim. Olmadı. Saçma sapan bir bölümdü. Eğlenceliydi ama maalesef ben beğenmedim arkadaşlar. Ya en heyecanlı yerinde bitti ve G-Man gelmedi. Speakerman gelmedi. Kameraman gelmedi. Nerede onlar? Hiç bizi kurtaran yok ki. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.